Direnç Bey, hadi icadınızdan bahsedin o zaman bize.
Abi bir icat yaptım. Yani aralarındaki en iyisi bence yani.
Buyurun.
Yani müthiş bir icat, süper bir icat. Kısaltılmış ismini bir okuyayım önce. BYDCV robotu. Ya da BYDCV robotu. Ya da benim yerime dinle cevap ver robotu.
Hmm.
Benim yerime dinle cevap ver gayet açıklayıcı aslında. Mesela birisiyle konuşuyorsun. Sürekli bir şeyler anlatıyor. Sürekli bir şeyler anlatıyor. Sen de hiç dinlemek istemiyorsun. Mesela bir kadınla konuşuyorsun mesela.
Evet, çok yaşadığım bir... Evet. Evet. Kadın muhabbetine maruz kalıyorsun, evet.
Bir de maruz kalıyorsun.
<laughs> Evet, telefonumu yere attım.
Bu tarz durumlarda robotumuz kulağımızın hemen arkasında bu arada robot. Ayrıca küpe şeklinde olanları da var. Robotumuz bizim yerimize bütün muhabbeti dinliyor ve bize ideal bir cevap sunuyor.
Of.
Kulağına fısıldıyor.
Nasıl yani mesela?
Mesela sen sürekli bir şey anlatıyorsun bana.
Şimdi ben şimdi sana anlatıyorum.
Hı.
Ya biz Berke'yle işte çok yani aslında bana bir sene önce teklif etti Berke ama ben o zamanlar kabul etmedim. Ondan sonra 3 ay önce bana sarhoş olduğunda yazdı ayı, yani sarhoş olduğunda yazıyor sadece.
Aa!
Bu mu yani? <laughs> Robot yani bu robot dediğin şeyin verdiği tepki bu mu yani?
Ya dur, daha baştan tepki veriyor.
Senin kulağına ne diye fısıldıyor mesela?
Evet, aynen böyle.
Yüzüklerin Efendisi'ndeki o yaratık gibi oldu. Ondan sonra işte biz Berke ile işte 3 ay sonra ben dedim ki Berke'ye bir şans vermeli miyim, vermemeli miyim?
Ya da mesela anlıyor. Sakın ha.
Memeli miyim, memeli değil miyim?
Sonra
Vermeli miyim, vermemeli miyim diye düşünürken sence ne demeliydim orada?
yani bence yüz vermemen lazımdı.
Evet, robot bunu mu söylüyor?
Evet, robot bunu söyledi bana.
Yüz ver.
Dedi ki kulağıma bence yüz vermemen lazımdı.
Ya ben dedim ki vereyim. Ben dedim ki 100 vereyim. Ondan sonra Berke ile bizim ilişkimiz çok kötü gitti. O beni aldattı. Bilmem ne. Ondan sonra ben onu aldattım. O beni aldattı. Ben onu aldattım. Ama şu anda çok mutluyuz aslında. Birbirimizle anlaştığımızı düşünüyoruz. Hadi bakalım robot buna ne diyecek?
Bence ona o kadar da güvenme.
Güvenmiyor zaten abi, aldatmış.
Tamam ama çok da iyi gidiyor yani. Ben bu ilişkide
Aldatmalı şekilde iyi gidiyor.
robot bunu söyledi abi. Benlik bir şey yok. Robot şu an yanımda ve bunu söyledi bana.
Robotun...
Sen devam ettirir misin soruyu tekrar?
Ha, robot yani üretildi yani şu an yanınızda.
Tabii şu an yanımda onu ne söylüyorsa ben seni hiç dinlemiyorum deminden beri. Sadece Berke'yi duydum yani.
Anladım. Berke deyince otomatik devreye giriyor.
Evet. <laughs> Yok, sen ufak bir kulağın arkasına dokunuyorsun, kulak memenin hemen oraya.
Peki bu gözükmüyor mu kulaktan? Yani şimdi mesela ben nanorobot.
Yok, kesinlikle gözükmüyor. Nanorobot. Bu da nanorobot. Tabii biz zaten mühendislerimiz nanorobot üretmesiyle bilinir.
Ya ben bunu yani çünkü görsem şöyle bir sıkıntı olur.
Yok ama dediğim gibi küpe şeklinde olanlar da var. Bir de herkese satmıyoruz bunu.
Nasıl ya?
Ya bunu sadece referansa satıyoruz.
Neden? Daha evet.
Mesela sen aldın bunu. Benden duydun çünkü sen. Yeni biri alacak. Adil alacak mesela. Adil eğer senden duyduğunu söylerse, senin aracılığınla gelirse, evet, referans bilmeyenler vardır yani, biliyorum.
Evet, referansın anlamını biliyorum, evet.
O zaman satarız sadece.
Ha, ben normal geldim sana.
Çünkü bunu herkes duyarsa düşünsene yani bir sürü sorun olur. Sen sevgilinle konuşuyorsun.
Ama
Ay sende BYDCV mi var dese mesela.
yok ben de kızım, ne alakası var falan.
Göster bakayım kulağının arkasını falan dese.
Gözükmüyor nano.
Dokunarak anlayabilirsin ama yani bir sonuçta anlaşılıyor tabii.
Nanoya dokununca anlaşılıyor mu?
Birazcık şey oluyor.
Ne kulağımı ne okşuyorsun lan sen, bunları nereden öğrendin kulak okşamayı falan derim ben kıza mesela.
Pütür pütürlü oluyor.
Hemen oradan.
Ya artık sen dersin, başkası diyemez.
E sen
Başkası böyle ıkmık eder.
ha şimdi gelip sana ürününü satın almak istiyor, sen satmıyorsun ama.
Sorun olur yani. Ürünü nereden duydun yani? Önce bir bil. Ürünü herkes duymayacak zaten. Sen aldın öyle herkese bende BYDC var, acayip bir şey.
Herkese duyursan herkes alacak, daha çok para kazanacaksın.
Ama bu çok büyük bir güvensizlik yaratır.
Allah Allah.
Kesinlikle yani.
Tam ne kadar bu ürün?
Bu ürün yani ciddi para vermen gereken bir ürün.
Ne kadar para?
Tek seferde bir 10.000 dolar satın alım ücretimiz var.
Ayda.
Bir dakika.
Oha be, ben kendi kafamı çalıştırır cevap veririm, dinlerim lan. 10.000 dolar vereceğim mi? Ben herkesi dinlerim be.
Dinlemiyorsun sen. Sen dinleyebilirsin. Ben şu ana kadar daha 2 günde 300 tane sattım.
Ya sen şimdi bu robota 10.000 dolar veren bana bir insan ismi söyle.
Acun Ilıcalı verdi mesela.
Acun Ilıcalı.
Evet. Ali Ağaoğlu da verdi. Şu an ikisine de ulaştırdık.
Bu kadar. Türkiye'nin en zengin iki insanına satmışsın, o kadar.
Hayır, olur mu?
Kime sattın başka? Bunlar çok zengin insanlara böyle satıyorsun yani.
Ama herkese söyleyemem ben şu an bunları. Bu isimleri saklamam lazımdı ki Acun Ilıcalı söyleyebilirsin benimkini dedi. Çünkü sürekli insanlarla temas halinde biri.
Ali Ağaoğlu ne dedi?
Ali Ağaoğlu bana ne ya falan dedi. <laughs> Ali Ağaoğlu zaten dünya umurunda değil.
Doğru.
Çünkü Ali Ağaoğlu şöyle yani karşıda konuşuyorsun ama alttan paraları sayıyor mesela. Para sayarken seni dinleyemiyor mesela.
Anladım. Böyle göndermeler.
Aynen.
Evet.
Ve 10.000 dolarla bitmiyor.
10.000
Bu tek seferde alım ücretimiz. Aylıkta 300 dolar var.
300 doları aylık.
Evet.
Bir de 300 dolar vereceğiz aylık.
Evet.
Ne için o? 300 dolar aylık.
Bu yani 300 dolar aylık bir üyelik paketimiz var. Ayrıca update'ler geliyor. Yeni diyaloglar ekleniyor.
Hı.
Bunun için sürekli geliştirmeler için Ar-Ge ücreti olarak, yani araştırma geliştirme ücreti olarak 300 dolar alıyoruz.
Evet. Anladım. Yani ben bir sene kullansam bunu 13.000 dolara geliyor bu.
Evet, 3600 artı 10.000 ve eğer başka bir dil almak istiyorsan 2000 dolar daha vereceksin. Yani dil paketlerimiz var bizim.
Yok artık araba alırım bir tane. Zaten karıyı dinlememe gerek kalmaz, affedersin yani şimdi.
<laughs> Oyda.
<laughs> Yani şimdi bana bunu söylettin yani şimdi.
Allah Allah. Ben inanamıyorum sana şu an.
<laughs> Bir tane
Ya biz sana Türkçesini vereceğiz mesela ama sen yurt dışına gittin, Erasmus yapacağım. Ben 6 ay dinleyemem karıyı kızı diyeceksin.
kardeşim şimdi bir dakika, şimdi
O zaman 2000 dolar daha vereceksin.
ben bir tane dizel Golf alırım, anladın mı? 300 dolardan az benim benzin masrafım olur ayda ki yani dinlememe gerek kalmaz yani.
Ya bu senin bakış açın.
Taşralı hanımefendileri hemen götürürüm yani.
Olur mu onun MTV'si var, şeyi var.
Kuytuya da çekerim o arabayı yani.
Taş. Köylü kızı demedi de taşralı hanımefendi dedi. <laughs>
Tamam, o zaman ben sana madem araba konusuna girdik çok güzel bir icadımdan bahsediyorum.
Nedir?
Mına koduklarım robotu.
Ayda. Nasıl yani? Ne koduklarım?
Hayır. Mına.
Mına kod... Tamam. Evet.
Mına koduklarım robotu.
Nedir bu? Ne işe yarıyor yani?
Şimdi bu robot şu işe yarıyor.
Sövüyor mu? Ne yapıyor?
Sövmekle ne alaka olduğunu anlayamadım.
Ne bileyim. Yani bir an öyle aklıma geldi.
Anlayamadım.
Ben de anlamadım.
Şimdi bu robot şu işe yarıyor. Bu robot şimdi biliyorsun şu anda bir ton araba şirketi bilmem neleri gereksiz yere bir ton otomatik park sistemi, otomatik sensör, otomatik far bilmem ne falan, bunlara son veriyoruz abi. Otomatik çukurdan kaçma sistemi. Otomatik çukurdan kaçma sistemi şu.
Nasıl?
Normal yolda giderken karşına bir çukur çıkabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bu araç önündeki sensörleriyle onu algılıyor ve otomatik çukurdan kaçıyor. Sağa kırıyor, sola kırıyor.
Şöyle bir şey. Ama tamam, ara sokaktan geçiyorsun mesela.
Evet, ara sokaktan geçiyorsun.
Karşılıklı araçlar park edilmiş.
Evet.
Sadece tek bir araç geçebiliyor.
Evet.
O noktada çukur var. Ne yapıyor? Hoplatıyor mu arabayı?
Yavaşlıyor. Yavaşlıyor, çukurdan yavaş yavaş geçiyor.
Kaçırmadı ama. Çukurdan kaçma demiştik.
Ama yavaş. Sen yani çukurun şimdi
Ama çukurdan kaçma dedik Oğulcan Bey.
o zaman geri dönsün hadi. Geri dönüyor, gidiyor, başka yere gidiyor.
Dönsün hadi ne yani? Bu yok mu bu sistem?
Yükleriz, onda sıkıntı yok. Sen nasıl çukurdan kaçmasını istiyorsan.
Ha. Ben şey sandım yani o an iki tane ayak çıkacak, arabayı atlatacak, zıplatacak.
Ne ayağı kardeşim, arabadan bahsediyoruz.
Yani demir ve
Sistem bu, sistem. Bu şey bir şey değil yani, fiziksel bir şey değil bu yani, yazılımsal bir şey.
Hmm,
Biz bunun yani araba çukuru gördüğü zaman
anladım. Ben ne bileyim isimden yanlış anlamışım, özür dilerim.
otomatik çukurdan kaçıyor bu.
Tamam, sağa kaçıyor, sola kaçıyor, geriye dönüyor yani.
Hayat kolaylaştıran bu gerçek bir icat.
Doğru.
Sen ve icat şöyle çalışıyor. Çok basit. Şimdi yolda gidiyorsun hızlı mesela şimdi. E5'tesin.
Hı hı.
88 ile gidiyorsun.
Neden 88?
Tamam mı? Hız sınırı 80, bir de %10 sollama payı 88.
Hı, ha, tamam. Evet, tamam. Hı hı.
Giderken E5'in ortasında çukur çıkıyor. Çıkıyor biliyorsun, çıkıyor.
Tamam. Çıkıyor biliyorum.
Lak diye o 100 milyarlık arabayla onun içinden geçiyorsun.
Ne oluyor ya? Hı, evet. Bu sistem seni sağa mı kaçırıyor mesela?
Geçmiyor musun? Şimdi ilk geçişinde kaçıramıyor. İlk geçişinde bir yaşıyor onu.
Yani,
Sen şimdi ilk oradan geçiyorsun çukurun içinden amına koduklarım diyorsun.
ay. Hı hı. Diyorsun evet.
Robotun adı mına koduklarım.
Evet tamam. Önce bir ses çukurdan geçerken ilk bir sesleniyorsun.
Diyorsun. Siri gibi böyle hello diyor.
Tamam. Hı hı.
Hello. What can I do for you? Diyor.
İngilizce.
Diyor.
Evet.
Tamam lan kaçır beni diyorsunuz. Bundan sonra artık kaçır mı diyorsun?
Evet.
Ya da bu sesi duyunca kaçır mı diyorsun?
Senin için ne yapabilirim? Diyor mesela. Sen de diyorsun ki çukurdan kaç.
Hı hı. Sen de öyle söylüyorsun ya.
Tabii sen anlamıyor.
Boğazına vurarak.
Alet şivesi var onun, Siri şivesi.
Ha tamam.
Çukurdan kaç diyorsun.
Hı hı.
Hemen o onu anlıyor. Amına koduk deyince o oradan ama şey Halil söyletmez esprisi yani.
Hayda.
<laughs> Ya normal bu robotun adı. Böyle söyleyince devreye giriyor ve sonra ne yapmak istediğini söylüyorsun. Çukurdan kaç, çukuru görünce geri dön işte. Çukuru görünce geri dön falan diyorsun. O <laughs> bu çok güzel. Şimdi keşfettim bir de ben bunu.
Peki şöyle bir şey var yani. Mesela sen en sol şeritten gidiyorsun.
Evet.
Sağ tarafa doğru bir çukur var.
Hı.
Ya da sol tarafta çukur olsun fark etmez.
Evet. Hı.
Sağa doğru karşın o anda da bir araba geliyor orta şeritten.
Ona bakıyor. Ona bakıyor. Diyor ki mesela kaçamadı.
Ha. Hı hı.
Kusura bakma diyor. Kusura bakma. Kaçamadım diyor mesela, anladın mı?
<laughs> Tamam. Bu biraz yaşlı adam gibi oldu. Anladım şimdi anladım ya.
Kaçamadım diyor mesela. Yaşlı versiyon. Version. Old version.
Telefon mu geldi az önce?